Evet İsa, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abla.
Şimdi İsa da aslında 35 yaşına kadar evlenmeyip sonrasında yabancı uyruklu Azeri bir kadınla evleniyor ve şu anda bir tane çocuğunuz var.
Evet abla.
Hala aklım orada biliyor musun? Hala
Bahriye Hanım'ı sedyeyle götürdüler.
Sesi de geliyor.
Kadıncağız yürüyemedi, şuraya düştü.
yemin ediyorum Allah böyle adamlardan da kadınları korusun. Bir de hakikaten kadınlar da artık bu adamları affetmesinler ya.
Lütfen yani.
Affetmesin. Adamın yani bir sürü pisliği çıktı ortaya. Yarın mahkemede o evi de kadına verir, her şeyi kadına verir yani.
Tabii.
Korkuyor yazık kadın herhalde sokakta kalırım falan diye. Hala aklım orada. İsa, senin çocuğun kaç yaşındaydı kardeşim?
3 yaşında.
3 yaşında. Sen ne zamandır görmüyorsun çocuğunu?
9. ayın 9'unda.
O zamandan beri görmüyorsun.
Yok.
Diyorsun ki ben arabamı sattım, kadının işte dişini yaptırdım.
Evet.
Şimdi gitti çocuğu alıp diyorsun. Daha önce çocuğunu, ikinci çocuğu doğurmamak için ağır kaldırdı, çocuğu düşürdü. Sonra bir tanesinde diyorsun zorla, hayır ben bunu istemiyorum, senden çocuk sahibi olmak istemiyorum diye hamileliği sonlandırdı.
Evet abla.
Sonra diyorsun evden tas tabak ne varsa aldı gitti.
Abla gitmeden önce de makyaj takımı, elbise, yani bunları ben cebimden ödeyip de aldım yani. Ya gideceğini hiç bilmiyordum yani.
Sana bunları da aldırdı.
Evet abla.
Gitmeden kaç gün önce oldu bu?
Mesela bir ayın içinde bunlar da oldu yani. Diyelim 9'unda gitmeden önce bir ayın içinde ve her gün sabahleyin saat 10'da telefonla görüşüp yani oğlumun öpücüklerini falan aldığım için ondan bu yana yok.
Sen o arada Çorum'da değilsin, Yozgat'tasın. Onlar Çorum'da. Hocam?
Hayır, ben bir şey sormak istiyorum da merak ettim. Şimdi ilk çocuğu düşsün diye uğraştı, düşürttü diyorsun değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet hocam.
Heh. Son çocuğu da seni tehdit etti. Çocuğu da öldürürüm, kendimi de öldürürüm. Kürtaja gitti.
Evet hocam.
E peki bu ortanca çocuğu niye istedi?
Hocam ortancı çocuğu eğer yapmamış olsaydı ben boşanırdım.
E tamam işte boşanmak istiyormuş zaten.
Hocam 5 yılı doldurması
5 yıllık
5 yıl
lazım.
vatandaşlık.
dolmadıydı.
Vatandaşlık alacak kadın. O yüzden
O zaman iki senelik falanıydı yani.
Hayır, çünkü çocuğun da fotoğrafını gördüm. Yani İsa Bey'le uzaktan yakından bir alakası yok. Tabii olabilir bazen de.
hocam şöyle,
Nasıl yani hocam?
Ha, hiç benzemiyor size.
Hocam dudağının yirikli şu an
Hiç öyle bir şey görmemiştim.
annesine mi benziyor?
yok, benim biradere benziyor.
Ha.
Zaten hocam şunun için geldim. Eğer şu an devlet eşime vermiş olsun, 15 yaşına değdiği zaman annesinin boynunu keser. Çünkü kardeşime çektiyse.
Bak ben yani kardeşime oğlum çektiyse diyorum.
Ne demek istiyorsun ya? Ha, ha kardeşin yaramaz bir adam yani.
Çünkü çok değişik bir taburu var. Çok yaramaz. Buradan bağlanabilirsiniz.
Allah korusun. Dur çocuğun aklına da öyle şeyler sokma ya.
Yok sokma değil yani ben çünkü çok değişik kardeşim de çok şey.
Yok yok. Hocam bir dakika 5 yılı doldurup evli olup da Türk vatandaşlığı alacağı için artık hani köprüden geçene kadar dayı demiş. Tamam bir çocuk da olsun ama çocuk da çocuğu da alıyor doğum gününden bir iki gün sonra götürüyor. Bu doğum gününde asıl hani sen geldin Çorum'da, Yozgat'tan Çorum'a geldin, o gece tam olarak aranızda ne geçti?
Evet. Evet abla.
Nasıl bir kavga geçti? Dayak attın mı?
Abla ben hiçbir kelime konuşmadım.
Ne geçti?
Bak konuştuysam namerdim.
Ama beni kötü karşıladı diyorsun.
Bu kötü karşıladı bak.
Biraz ben de sesimi yükselttim diyorsun. Ne oldu anlat.
Ben hiçbir hani sadece konuştuğum kelime dedim ha, karşı tarafa geçti, o yattı. Dedim hayal dedim senin yani omurgan dedim her zaman mı ağrıyor? Yoksa ilacını mı içmiyorsun yoksa ben gelince mi ağrıyor dedim. Kelimem bu. Ondan sonra bana hakaret etmeye başladı. Ben yan odaya geçtim.
Sen bir sustun mu yani? Hiçbir şey yapmadın.
Sus. Ben abla şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten kadının herhangi bir kadın yani fark eden bir şey yok. Dövüşte de olsun. Ablama da yani söyleyebilirsiniz. Kardeşime de söyleyebilirsiniz. Ben böyle bir yüksek sesle konuşuyorsa insan oradan çıkar giderim. Oradan çıkar giderim yani benim bu yapayım yani yapım var.
O gece karını dövmedin yani.
Dövmedim abla.
Peki karın Hayale, sen 2,5 aydır konuştun mu hiç onunla?
Konuştum abla.
Konuştun.
Ama beni oğlumu öne sürerek beni üç kere iş yerimden yani işten çıktım geldim. Ondan sonra üç kere beni yani aradıktan sonra benim telefon kayıtlarımı tabii bir üçüncüde ben tehdit ettim. Etmedim demiyorum. Ve o gün de içkiliydim. Her şeyi söylemişim. Benim ya bak içkili o halimde yeminle söylüyorum hiç içmiyordum. Benim komşularım da biliyor yani bunu.
Tehdit mesajları mı attın?
Mesajlar falan atmışım. Artı bunu niçin yaptığımı da söyleyebilirim. Telefona baktığımda benim telefonumda kayıtlı olan hayalin gezdiğimiz yerler vardı. Ondan sonra bazı yerler vardı yani. Kendi kimliğiyle ondan sonra bir de şey vardı.
Hayale telefonda.
Tamam abi.
Hayal diyeceğim kısaca. Hayal merhaba.
Merhabalar.
Hayal 2,5 aydır çocuğunu niye göremiyor İsa?
Şimdi hanımefendi ben size kısaca şöyle söyleyeyim.
Eşim diyeceğim. İsa Celep orada bazı şeyleri yalan söylüyor. Bazı şeyler derken evden götürdüklerim doğru ve geri kalan dışı çok yalan yanlış.
Hangileri yalan mesela? Söyle.
En başından söyleyeyim. Beni bunu satma amaçlı göstermiş. Yaşını yalan söylüyor. Yozgat'ta yaşamımızı yalan söylüyor. İşte Çorum'a taşınmışız, görenler edenler olmuş, eve adam alıyormuşum, onlar yanlış.
Hı.
İşte çocuğa hamile kalmışım, çocuğu düşürmek için uğraşmışım, onlar yanlış.
Hı.
Şimdi şöyle, darp yok, hakaret yok diyor. Ben şu an daha 4 gün oldu ameliyattan çıkalı.
Ne ameliyatı?
5 gün pardon, bugün 5 gün oldu ameliyattan çıkalı.
Ne ameliyatı?
Peki bu insan beni dövmediyse omurga diyor ama omurga değil, kaburga.
Kaburgan kırıldı.
Kaburgamda sol taraf kaburgam kırılmadı, hayır. Beni sırtımdan darp ederken kaburgamın üstüne nasıl diye anlatayım size? Sıvı birikmiş, kan birikmiş, ondan sonra irine çevirmiş. Bakın hanımefendi, ben çocuğumu bakacak bir yere bulamadığım için, bırakacak bir yer bulamadığım için ben bu ameliyat gününü uzattım.
Hı.
Bana ameliyat edecek doktor dedi ki sen bana söyle bunun nedenini söyle, bu darp mı, şiddet mi, hani ben buna ne ad vereyim diyor, bu neden olmuş söyle de ben ona göre hani teşhisini koyayım diyor sırtına diyor.
Evet.
Peki doktor diyorum, ben bunu açıklayacağım, itiraf edeceğim size ama dedim ben polislerden, kolu komşudan, herkesten bunu sakladım, kimseye söylemedim. Hiçbir zaman ben bu insana uzaklaştırma almadım.
Neden?
İşte ben aramızda bir sıkıntı olduğunu hiç kimseye belli etmedim, bildirmedim.
Yani kaburgan zedelenip oraya ödem yapıncaya kadar seni dövdüyse, işte, neyse işte bir şey olmuş orada.
Yok, ödem değil. Kan birikmişti ve ben kan birikimini aldırmak istedim.
Niye gitmedin polise? Neden hastaneden o gün aynı gün rapor almadın Hayal?
Ha yok, rapor değil. Ben raporu o günü değil de ben sırtımda böyle bir problem var diye gittim doktora. Doktor bana dedi ki orada bir gaz acile giriş yaptım. Bakın şu an zaten şeyler dokümanlarda çıkar onlar. Bana dediler ki orada küçük bir gaz sıkışması vardır, o yüzden doğru, o yüzden için size hani ağrı veriyordur dediler.
İyi de bunu İsa dövdüğü için olduğunu sen nereden biliyorsun? Yani ne zaman oldu da bu olay? Sen ona bağlıyorsun bunu.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Ben hayır, ona bağlıyorsun derken hanımefendi şimdi benim o zamandan ağrılarım vardı. Hatta cerrahın nasıl diyeyim size, monitöründe çıkıyor. İlk ne zaman gelmiştim, ikinci gelişim bu bana zaten diyor.
Hayır, sadece bana 5 senelik 5 senelik sadece benimle gerçekten sadece Türkiye kimliğini almak için yaşıyormuşum.
Bu tarafa konuş.
Çocuğumu almak için de ben de buraya geldim. Senden söke söke alacağım.
İsa şuraya konuş.
Bunu yani gerekirse Cumhurbaşkanlığına dahil gideceğim alacağım. Her şekilde yani. Oğlumu bir an önce bana vereceksin. Her şey bitecek. Kiminle gidersen git. Hiç önemli değil. Bu saatten sonra seni geri dönüşe getirmiyor. Çünkü benim annem hasta. Sen gittin. Ondan sonra abla bir şey daha söyleyebilir miyim? Benim şu an benim abimin hanımı, şaka demiyorum bunu ciddiyetine söylüyorum. Annem bu sene 2 kere ameliyat geçirdi. Şu an abimin hanımı da ameliyat için açtılar. Kanser yürümüş.
Ah.
Komada yatıyor yani.
Geçmiş olsun.
Bugün yarın, bugün yarın diyerek buradan da oradaki onların ailesine de gerçekten yani geçmiş olsun diyorum.
Allah.
Yani benim hiçbir şeyim olmadığı için yani hiçbir şey yapamıyorum.
Şifa dileyelim, şifa.
Onun için de annemin de bir an önce torununa kavuşmasını istiyorum.
Hayal, bütün bunlar. Tamam, bir vaktimizi boşa harcamayalım şu anda. Hayal, bütün bunların, yani senin evi terk etmen, 5 yıllık bu evlilik sürecini kazanmandan sonra olması ne tesadüf ama. Yani 5 yıl nasıl sabrediyorsun, sonra birden 5 yılın doluyor.
Yok yok Serap Hanım.
Ha.
Affedersiniz, şöyle söyleyeyim size. Ben şu an hatta yani siz de biliyorsunuzdur. Sene sonrasında değil vatandaşlık almak, zaten 3 sene sonrasında vatandaşlık alabiliyorsunuz.
Ha.
Şöyle ki bir senedir kendisi beni boşanmakla tehdit ediyor.
Hı.
Çek git annenin babanın evine diyor. Çocuğumu bırak defol nereye gidersen git diyor. Yani hakaret içerikli, şiddet içerikli, yani resmen tehdit ediyor. Bırak git diyor. Bunu konu komşu akrabaları biliyor.
Hayır, senin zaten annen ölüydü, baban ölüydü, kardeşin ölüydü.
Ben zaten her olay dışında zaten anlatıyordum ben bunları.
Bunların hangisi canlıydı bir söyler misin? Ben senin için internet çektirdim.
Ben sana nasıl eşim, ben sana nasıl abim yok demişim ki abimin eşiyle eşini bahsediyorsun görüntü şeyde
Ailen ile konuştuğu internet çektirdim, internet. Her ay faturası,
Hayır,
yani.
her ay faturası bak.
annem, babam, hiç kimsem yok demişsin Hayal.
Her ay 73 milyon fatura yatırıyorum.
Yok ben öyle bir şey söylemedim. Benim düğünümde hiç kimse yok diye.
İnternet değil bu telefon.
Zaten beni kabul etmezlerse ben de onları silerim demiştim
105 milyon internet faturası
İsa bir dakika.
ben.
yatırıyorum.
Bir de Hayal, sen Adem'in göya baldızıymışsın ama hiç alakası yok, biz araştırdık.
Yok şimdi şöyle Serap Hanım.
Niye seni baldızım diye tanıştırdı?
Şimdi şöyle ben hani onlara misafir olarak gelecektim ama onlar gerçekten kendi baldızıyla İsa'yı tanıştırıp evlendireceklermiş. Benden önce olmuş olay, ben gelmişim, ya kendisi öyle anlamış ya da gerçekten beni öyle tanıştırmışlar, bilmiyorum.
İrade abla, bunu çözecek insan irade.
Yok canım, baldızım demiş. Karısı da benim kız kardeşim demiş.
Ama gerçekten Adem Bey'in baldızıyla Azerbaycan'a bir baldızı gelecekmiş, onunla evlendireceklermiş İsa'yı.
Bunun
Ben öyle biliyorum.
Abla bunu çözecek tek kişi irade. O irade de neredeyse, hangi ildeyse, ilçedeyse bir an önce çıksın. Azerbaycan'daysa da bir telefon atsın. Her şeyi çözsün. Bana çünkü dediği kelime şu. En ufak bir şey olduğu zaman beni hani bana bir iletişim kur. Ben açık konuşayım mı? Yani net konuşuyorum. Onun dedi saçından başından tutarım Azerbaycan'a götürürüm dedi. Orada dedi onu dedi rezil kepaze ederim dedi. Hayal için. Senin hanımın olacak ve bitecek dedi.
Peki iradeyle görüşüyor musun Hayal?
Yok, hiçbir şekilde görüşmüyorum. Ben ne Yozgat'taki beni tanıştıranla ne
Ben bak ilk kaçtığında da iradenin tanıdığı bir yani
Ama iradeyi tanıyorsun.
İrade Hanım'la hiçbirisiyle görüşmüyorum.
İradeyi tanıyorsun.
Evet. İsa zannedersem başlık parası gibi bir parayla anlaşmışlar.
tamam numarasını ver. Hayal numarasını ver iradenin haydi.
Bende kimsenin numarası yok ama.
Hayır sende vardı yani vardır. Ben adım gibi vardır yani. Onun çünkü şöyle bir şey var.
Şimdi ben Serap Hanım sizle muhatap olabilir miyim şu an?
Kaçtıktan sonra bana dedi ki telefonda konuştuğumda iradenin
Biraz Hayal'le bir konuşayım.
Kısa bir şekilde kendimi ifade edebilir miyim şu an?
dedi tanıdığıyla yani irade söyledi tanıdığının yanındayım dedi.
Tamam İsa bir müsaade et konuşayım Hayal'le. Evet.
Kısa bir şekilde kendimi ifade edebilir miyim lütfen?
Evet Hayal, evet.
Ben 2017 yılında geldim ve İsa ile beni tanıştırdılar, evlendik. Bu bir doğru.
Kim tanıştırdı onu söyle. İrade de var mı işin içinde?
Adem, İsa'nın iş arkadaşı varmış ve benim evine misafirliğe gittiğim Adem abi dediğim beyefendi, ikisi ortak arkadaşmış. İsa ona söylemiş evlenmek istiyorum diye. Ben de Türkiye'ye geldim hani misafir olarak, dediler ki evlen kal dediler. Zaten dedi bizden hani evlenmesini istediğimiz bir adam var dediler. Seninle onu tanıştıralım dediler. Öylece görücü usulü hani getirdiler, görüştük, buluştuk, anlaştık. Her şeyi A'dan Z'ye ben bunu anlattım ama ben hani benim ailem ölü, ben hiç kimseyle konuşmuyorum diye demedim. Zaten o dönemde benim telefonum bile yok. Kendisi biliyor.
Hayal anneme söylediğini söyleyeyim mi burada?
Telefonum, kullanacağım telefonu bile kendisi verdi.
Anneme söylediğini söyleyeyim mi? Eğer söyle diyorsanız izin veriyorsanız kusura bakmayın bak söylerim.
Buyurun, buyur söyle.
Yani söylenebilecek bir şeyse.
Babaannesi Türkiye'ye geldiğini öğrenecek. Özür dilerim ama yani söylemek de istemiyorum. Oraya o işten yapar yani git dedi. Babası da annesi bizim buraya geleceğiydi. Git de orada bilmem ne yap demiş. Babası karısına söylüyor. Bunları ben bak şimdi telefonda yani konuşmak isteyen arkadaşlar da var yani. Ve annemi de özellikle katalım.
İsa, siz tanıştıktan bir ay içinde mi evlenmiştiniz?
Yalan söylerse bir ayın içinde.
Ha.
Her şey bir ay.
Hepsi işte bunların hiç hemen, hiç kadın görmemiş gibi, hiç erkek görmemiş gibi bir ayda, 15 günde, 2 günde.
Abla bir şey söyleyebilir miyim? Abla bak şimdi şöyle bir şey var. Bir ayın içinde evlendim ama bir yandan çalışıyorum bak. Bir yandan çalışıyorum. Bir yanda evliliği yürütüyorum.
Ev düzdüm. Bir tane eşyayı ne annem aldı, ne ben aldım, ne hiç kimse.
Bak İsa kardeşim şunu demek istiyorum.
Kendileri aldı.
Tanıştın mı? Tamam. Bir nişan tak. 6 ay. Ondan sonra bir yavaş yavaş evini bir sene bir tanı kadını yahu. Bir tanıyın birbirinizi.
Abla zamanım yok ki.
Ki o kadar beklemişsin zaten.
Serap Hanım, ben kendimi ifade edebilir miyim demiştim ama
35 yaşına kadar beklemişsin.
Zamanım yok ki abla, zamanım.
size.
İsa bir dakika dur. Peki
Alo.
sen peki bir şey söyleyeceğim Hayal. Peki bu iradeyi de tanıyorsun ama sen, doğru mu?
Ben İrade'yi şöyle tanıyorum. Benim Azerbaycan'daki arkadaşımın uzaktan akrabası oluyor. Ben onun yanına geliyorum diyerekten gelmiştim. Tesadüf üzere o kadın da oradaydı.
Yalan abla.
Ben buradayım, benim
Tamam bir saniye, bir saniye.
Yalan.
yanıma buraya gel dedi.
Tamam. O demek ki onun yanına gelmek için geldiğine göre numarası, iletişim bilgileri her şey var sende.
Ben 5 sene öncesinde biliyordum. Sonra biz evlendik. İsa bana yasaklar koydu. Hiç kimseyle konuşmayacaksın. Hiç kimseyle görüşmeyeceksin. Benim maddi durumum olursa seni Azerbaycan ailesinin yanına, Azerbaycan ailenin yanına götürürüm el öpmeye. Onun dışında hiç kimseyle
Abla burası çok önemli. Bir şey
Bir saniye.
konuşturmuyorlardı beni.
tamam
Size isimler
Peki
anlatayım tamam.
verebilirim. Hanımefendi, ben size isimler verebilirim. O numaraları arayın, sorun. Ben kimle tanış olursam hemen yasak koyuyorlardı bana. Ailesi olsun, kendisi olsun,
Abla bir
Adem'le ve karısıyla görüşüyor musun?
hiç kimseyle görüşmeyeceksin, konuşmayacaksın diyerekten.
Adem'le ve karısıyla görüşüyor musun hala?
Yok. Yok. Hiçbirisiyle irtibatım yok benim.
Peki sen bu 2,5 ay içinde burnunu yaptırdın mı?
5 sene bundan öncesine kadar. Yok hanımefendi, ben burun yaptırma öyle bir olay yok.
randevu aldım mı?
Ben kaburgamın üzerindeki o iltihabı götürmek için doktora gittim.
Hayır, randevu almışsın.
Başka hiçbir şey değil. Ha, randevu almıştım. Samsun Bafra Devlet Hastanesi'nden ben randevu almıştım.
Pek
Boğazımda sesim bu kavgalardan ötürü sesim gidip gidip geliyor. Gidip gidip geliyor. Tedavi gördüm, yine aynı şekilde gidip gidip geliyor sesim.
Abla bir şey bu vergi dairesine benim
Çok bağırmaktan mı olur acaba hocam?
Hayır, kavgadan ötürü öyle bir şey olmuyor.
ev bir onları da sorar mısınız?
Yani boğazınıza darbe aldığınızda ses telleriniz mi hasar gördü? Kavgadan nasıl ses gider ki?
Herhalde öyle bir şey hocam. Hani
Ya burun ameliyatı için hayır, hayır.
sesim bir an gidiyor. Yok, burun ameliyatı denen bir şey yok. Yok, öyle bir şey yok.
Hayır, onunla ilgili randevu almışsın Hayal ya.
Abla bir şey daha sorabilir miyim? Bu benim
Burun, kulak, burun,
Peki sen
peki benim evimi nasıl sen şey yapabiliyorsun?
boğaz cerrahisi öyle bir doktorla.
bir saniye Hayal şunu soracağım ama bunun cevabını yarın alacağım. Sesini alalım Hayal'in ama beni duysun. Hayal, madem sen hiç kimseyle görüştürmüyor. Adem'le, karısıyla, iradeyle hiç kimseyi tanımıyorsun, etmiyorsun. Ya Türk kadınları bile kendi memleketlerinde yani bir durup düşünüyor nereye giderim, kime giderim diye. Sen 2,5 ay önce bir çocuğunu, eşyaları alıp da kime sığındın, nereye gittin, kimin yanında kalıyorsun, kim bakıyor, nereden tanıştın o kişiyle, neden İsa'nın çocuğu da o adamın yanında ya da kadın kimin yanındaysa, niye orada?
Elbise bir şey de vuruyor.
Bu 5 sene içinde nasıl kontak kurdun bu kadar insanla? Bunun cevabını yarın alacağım.